Şimdi sırada kendi özel gökkuşağınızın altında bir kase dolusu altın bulun.
Gözleriniz ölçerken gerçekten yalan söylüyor mu?
Kendi arka bahçe bilardo masını dengele.
Ve kendi termometrenizle kimin sıcak olduğunu öğrenmek var.
Çalışan bir vinç yapıp onu arkadaşlarınızın üstüne düşürmek.
Kendi davulunuzun ritmiyle hareket etmek.
Gümüş bir hazineyi cilalamadan parlatmak.
Ve suyun gücünü çalışmaya bırakmak var. Suyun gücünün olduğunu hiç bilmiyordum Taryn.
Ben de bilmiyordum ama onun ağır olduğunu biliyorum. Belki de bunun Nicole'ün fikriyle bir ilgisi olabilir.
Hadi gelin kuşlar. Siz hiç banyo yapmaz mısınız? Burada kokan kuşlarımız olmalı. Çünkü kuş banyolarını hiç kullanmıyorlar. Olivia ve ben çok uzun bir zamandır gözlemlememize rağmen buraya tek bir kuşun bile girdiğini görmedik. Kuş banyosunu daha cazip hale nasıl getirebiliriz? Kuşlar hareket eden suya bayılırlar. Su çeşmesine ne dersiniz? Sıkıcı eski bir çeşme değil. Tamam, buldum. Evet, bakın bende ne var. İki tane kağıt tabak. On tane içme kabı. Bir sürahi su. İp ve bu tahta sopa. Ne yapacağımı tahmin ettin mi Olivia? Al sana bir ipucu. Akan suya ihtiyaç var. Bence tüylü dostlarımız ona bayılacaklar.
Sıra bende. İyi atıştı. Aa, benim misketim. Kenardan aşağı gidiyor. Aşağı dikkat et. Aa, üzgünüm Emily. Yakaladığın için teşekkür ederim. Daha dikkatli olmalıyız. İşte başlıyoruz. Oh hayır, bu sefer iki misket birden. Emily misket yağıyor sanacak. Bunun için de özür dilerim. Bu merdivenlerden aşağı yukarı çıkmaktan çok sıkıldım. Misketlerimi toplayacak akıllı bir alete ihtiyacım var. Pekala Larissa, ayakkabı kutusunun kapağına küçük bir dikdörtgen çiziyorum. Sen bunu kesebilirsin. Çalışan bir vinç yapacağız. Aşağıya bir ip atıp düşen misketleri böylece toplayabiliriz. Mardağın üzerine bir ip bağladım. Bu da bizim vincimizin taşıma kovası olacak.
Babama bu sopaya iki uzun çivi çakmasını istedim. Biri tam ortasında, diğeri ise ucunda. İşte böyle. Bu kutunun içindeki deliğe bu açıda girecek. Onu bir güzel bantlıyorum. Güzel, bu güçlü ve sıkı oldu. Şimdi bu kartondan dört tane küçük daire kesmemiz gerekiyor. Bir kalemle ortalarına delik açalım. Bir tanesini alttaki çiviye, diğerini ise üstteki çiviye geçirelim. Sonra eski makaraları iki çiviye de geçirelim ve sonra da diğer kestiğimiz kartonları üstlerine geçirelim. Alt makarayı çevirmek için işte bir kol. Ve üstteki makarayı sabitlemek için biraz oyun hamuruna ihtiyacımız olacak. Şimdi uzun bir ip kestim. Alt makaranın etrafına birkaç kez doluyorum. Ve onu da bantlıyorum. Bir vinç kanca olmadan vinç olamaz, bu yüzden bir tane bükülmüş ataç kullanacağım. Onu ipin ucuna bağlıyorum. İşte şimdi bardak misketlerimizi taşıyabilir durumda. Kulbu biraz çevirelim. Bu oldukça iyi görünüyor. Onu kullanmak için sabırsızlanıyorum.
Fraser'ın vincinin nasıl çalıştığını daha sonra göreceğiz. Ama önce bakalım Nicole su gücüyle nasıl bir iş başardı onu görelim.
Olivia ve ben bir su değirmeni yapacağız. Eğer yolunda giderse kuş banyosuna bazı kuşlar gelebilir. Bu kağıt tabağın etrafına beş tane bardak zımbaladım. Hepsi aynı yöne bakıyor. Şimdi diğer tarafına da bir kağıt tabak zımbalıyorum. Her bardağa bir zımba. İki tabağın merkezine makasla birer delik açıyorum. Ve tahta sopayı ortalarından geçiriyorum. Harika, bu muhteşem görünüyor. Tahtaya bir ip bağlayıp ucuna bir ağırlık ekliyorum. Su değirmenleri bir zamanlar benimki gibi çalışıyorlarmış. İp bize çevirme gücünün nasıl çalıştığını gösterecek. Bu kadar endişeli olma Olivia. Her şey mükemmel bir şekilde birleşiyor.
Jordan ve ben ürkütücü bodrum katındayız. Umarım burada örümcek yoktur. Buraya unutulan bir hazine için geldik. Hayır, bu sadece bir çöplük. Iıı, babamın eski kokuşmuş çizmesi gibi. Hey, burada bir şey var. Jordan, burada gerçek bir hazine buldum. Bu gümüş bir şamdan. Gümüşten yapılmış. Sadece biraz temizlenmesi gerekiyor ve ben ne yapacağımızı biliyorum. Bütün o şeyleri yere bırak Jordan. Bunu tut. Tamam. Bu mumluğu bir alüminyum folyoya saralım. Teşekkür ederim Jordan. Şimdi karışımımı hazırlayacağım. Ilık su, birkaç büyük kaşık kabartma tozu, Ve şimdi erimesi için biraz karıştıralım. Bir şey daha. Bir tutam tuz. Tamam, iki olsun. Bir daha çabucak karıştırmaca. Şimdi mumluğu kabın içine koyalım. Ve bir saatliğine içinde bekletelim. Güçlü karışımımız zor işi yaparken Jordan ve ben de oyun oynamaya gidiyoruz. Acaba nasıl oldu? Neredeyse hazır olması gerekiyor. Tamam, şimdi bakma zamanı. Folyoyu çıkaralım. Aa, çok iyi görünüyor. Evet, işe yaradı. Parlayan bir gümüş mumluk. İşte hazine diye ben buna derim.
Zaman içinde gümüş mumluk üstünde gümüş ve havadaki sülfür parçacıkları arasında siyah bir leke oluşur. Jade'in karışımı alüminyum folyo ve mumluk arasında bir elektrik akımı üreterek lekelerin folyonun üzerine transfer olmasını sağladı. Bunun adına elektrokimyasal tepkime denir.
Acaba hazineye dönüştürebileceğimiz başka çöpler var mıdır? Mesela babamın eski çizmesi. Ah hayır. Sanırım olmaz.
Jade çizmeyi hazineye dönüştüremeyecek.
Kesinlikle. Fraser buluşunu test etmek için hazır bekliyor. Hadi gidip bir bakalım.
Misket yakalayıcı vinç çalışmaya hazır. Sadece şu kitabı arkaya yerleştirmemiz gerekiyor. Ve şimdi kulbu çevirelim. Çalışıyor. Şimdi de onu Emily'nin üstüne bırakalım. Misketler kaçıyor. Sakin ol Emily, bunlar sadece misket. Vincimiz kurtarmaya geldi bile. Sürpriz. Merhaba. Misketleri vincin kovasına koyabilir misin? Bu mükemmel bir şekilde çalışıyor. İşte geliyor. Yine yukarı çıktı. Başardık. İyi iş çıkardık takım.
Fraser'ın vincinin arkasında bulunan kitaba kontör yüklenir. Vincin taşıdığı yükün ağırlığına karşılık olarak aşağı güç uygular. Üstteki makaraya pulley tekerleği denir. Fraser'ın kulpla çevirip aşağı giden itiş gücünü yukarı çekme gücü olarak değiştirir ve yükü taşır. Kontör ağırlığın yükten daha ağır olması gerekir. Böylece vincin devrilmesini engeller.
Teşekkür ederim Emily. Şimdi sen de vinç ekibindensin. Bunu giysen iyi olur. Önce güvenlik.
Şakip ve ben davul sesini çok seviyoruz. Bu yüzden değişik sesler çıkaran davullar yapacağız. Bunlar harika olacak. Önce büyük bir tane. Kenarına çift taraflı bant yapıştıralım. Üst kağıdını çıkaralım. Evet, güzel. Şimdi streç film. Onu gererek indirelim. Sonra aşağı doğru yapıştıralım. Sonra da kenarlarından yırtalım. Bu birinciydi. Şimdi sıra seninkine geldi Şakip. Bandı yapıştır. Üzerine streç filmi ger. Ve sonra da yanlardan kopar. Güzel ve sıkı. İki davulumuz da çalmaya hazır. Hmm, daha sıkı sanırım. Şimdi ablamın saç kurutma makinesiyle onu biraz hareketlendirelim. Teşekkür ederim Şakip. Şimdi benimkini. İşte hazırlar. Evet, iyi ve sıkı. Isı plastiği küçülttü. Seninki? Evet, harika. Çok güzel. Şu sese bak. Hey, benimki seninkinden daha derin geliyor. Ve birlikte mükemmel duyuluyorlar.
Saif'in davulu daha derin ses çıkarıyor. Çünkü streç film geniş bir alana sahipse titreşimleri daha yavaş olur. Elbette Şakip'in daha küçük olan davuluna nazaran. Yavaş titreşimler daha derin sesler çıkartırlar. Hızlı titreşimler daha tiz sesler.
Evet Şakip. Daha hızlı. Çok iyi. Yakında bizim bir gruba katılmamızı isteyebilirler. Sen ne dersin?
O ikisi kendilerini gerçekten ritme kaptırmış gibi görünüyorlar.
Nicole ve Olivia da gayet meşgullerdi. Bakalım onlar şimdi nelerle uğraşıyorlar.
Tamam, neredeyse su değirmenimizi denemeye hazırız. Bu kullanışlı bahçe sopalarıyla onun kuş banyosunun üstünde durmasını sağlayabiliriz. Şimdi seyret. Bakalım bardakların içine biraz su gelince ne olacak? Dönmeye başladı. Yapmam gereken tek şey bardakları doldurmak. Ve bak ağırlığı nasıl alıyor görüyor musun? Bu sanki suyla çalışan bir motora benziyor. Sadece bir problem var. Suyumuz bitti. Bir fikrim var. Bahçe hortumu. Bunu tekerleğin tepesinde tut Olivia. Hazır mısın? İşte geliyor. Evet, çok iyi çalışıyor. Tekerleği döndürmek için sadece çok az suya ihtiyacımız var.
Su değirmeni gücünü kabın içindeki suyun ağırlığından alıyor. Suyun ne kadar hızlı aktığından değil. Bardaklar doldukça yer çekiminin aşağı gücü değirmenin dönmesini sağlıyor. Eğer daha güçlü bir su değirmeni istiyorsanız ya daha büyük tekerlek ve dönmesi için daha geniş mesafe ya da daha fazla su taşıyabilecek daha büyük kaplara ihtiyacınız olacaktır.
Tamam, hortumu yerleştirdik. Su değirmenimiz çalışıyor. Şimdi yapmamız gereken tek şey oturup izlemek. Kuşları elbette.
Billy ve ben kendi özel bilardo masamızı yapacağız. Öncelikle masanın kenarlarını bantlayacağız. Cep olacak yerlere boşluk bırakacağız. Topların gitmesi için bir yere ihtiyacımız var. Bunun için eski çiçek saksılarını kullanacağız. Her birinin etrafına kartondan bariyer yaptık. Akıllı bir tasarım değil mi? Annem bize dikiş malzemeleri arasından bu keçe örtüyü verdi. Ceplerin olacağı yerleri kestik, düzgün bir şekilde yerleşsin diye. Amcamın gerçek bilardo toplarını ödünç aldık. Umarım bize kızmaz. Pekala, hadi oynayalım. Aa, bir sıkıntımız var. Topların hepsi kenara yuvarlandı. Arka bahçede pek düz değilmiş. Masanın mükemmel bir biçimde düz olması gerek. Tamamdır. Babamın su terazisi bir şeyin düz olup olmadığını bize gösterir. Şimdi neredeydi acaba? Aa, buldum. Aa, tabii ya. Bir kaykay rampası yaparken kırmıştım. Bu kaybolsa iyi olur. Şimdi ne yapacağız? Kendi su terazimizi neden yapmıyoruz? Evet. Hadi gel Billy Boy.
Hey Zack. Oh, Nicole ve ben Zack'in biraz hasta olduğunu düşünüyoruz. Ama ne kadar ateşi olduğunu merak ediyorum. Ölçmek için termometre yapalım ve Zack'in sıcaklığına bakalım. Tamam. Burada bir şişe dolusu musluk suyum var. Şimdi içine biraz gıda boyası koyalım. Ateş için kırmızı elbette. Şimdi de bir kamışa ihtiyacım olacak. Ve bu model yapmak için çamur. Sonra hamuru kamışın etrafına geçirdim. Dikkatlice kapattım. Şimdi bu da şişenin ağzını kapatmış oldu. Aşağıya doğru iyice sıkıştırdım. Kamışın ucu su seviyesinin birkaç santim altında olmalı. Şimdi bir gösterge yapma zamanı geldi. Küçük bir karton parçasını ikiye katlayın. Ve yarıya kadar iki tarafından kesin. Onu açıp kamışa yerleştirin. Şimdi kamışı üfleyin.
Şişenin içine hava basıncı girdi. Baloncuklar çıkardığını görebilirsiniz. Üflemeyi kestiğimde sıvı kamıştan yukarı çıkıyor. Durduğu yeri işaretle Nicole. Tamam, bu bizim başlangıç noktamız olacak. O Zek. Bu deney için bize bir el atar mısın? Aslında iki el olacak. Sadece şişeyi böyle tut. Oo, birdenbire burası ısınmaya başladı. Birkaç dakikalığına tutar mısın Zek? Benim derecem kesinlikle yükseliyor. Bakın, Zek suyun yükselmesini sağlıyor. Sana Zek'in bizden sıcak olduğunu söylemiştim.
Kamışın içine üflemek, şişenin içine fazladan havanın girmesini sağladı. Keriyen üflemeyi kestiğinde, yükselmiş hava basıncı kamıştan yukarı sıvıyı çıkartarak şişenin içindeki hava basıncı dışarıya eşitlenene dek yükselmeye devam etti. Sıvılar ısındıkça genişlemeye başlarlar. Zek'in elinden gelen vücut ısısı şişenin içindeki sıvıya aktarılmış oldu. Şişenin ağzının kapalı olması ve tepedeki boşluğun havayla dolu olmasından dolayı genişleyen sıvının gideceği tek bir yer var. O da kamıştan yukarı.
Şu anda çok sıcaksın.
Evet, şimdi benim ne kadar sıcak olduğumu öğrenme vakti Dana.
<laughs> Taryn bunu yaparken Jordan kendi ölçü aletini nasıl yapıyormuş hep birlikte izleyelim.
Bilardo masamız bitti. Ama çok ciddi bir eğim üzerinde. Şimdi bir su terazisi yaparak düzleştireceğiz. Bana şu kancaları verir misin Billy? Onları bu düz tahtaya vidalayacağım. Bu köşeye ve diğer kenarlara da böyle yapıyorum. Şimdi de hortum. Her kancadan bir parçayı geçir. Sanki üç kenarda bir sınır oluşturuyormuşsun gibi. Şimdi biraz selobant. Evet, yerinde durması için yapıştırıyoruz. Gayet iyi görünüyor. Yapmamız gereken bir şey daha var. Suyun içine biraz yeşil gıda boyası koymalıyız. İyice karıştıralım. Şimdi de içini yeşil yapışkanla dolduralım. Oyun hamurunu hazırladın mı Billy? Şu yeşil şeyi içine koyalım. Tüp kerestenin sonuna kadar dolduğunda iki ucu da kapat. Başlıyoruz. Bizim su terazimiz ölçüm için hazır durumda. Çok yakında bilardo oynayabileceğiz.
Oo, dondurma leziz. Um, bu daha büyük. Bence bu daha büyük. Hayır bekle, işte bu. Hayır diğeri, işte. İkisi de aynı büyüklükteymiş. Gözlerim benimle oyun oynuyor. Sen burada bekle Michael. Sarı pipo temizleyicilerinden V şekilleri yapacağım. Ve her pipo temizleyicinin sonuna bir kırmızı temizleyici ekleyeceğim. İşte böyle. Bir tane daha yapacağım. Bu sefer Michael gözlerine inanamayacak. Hey Michael, aklınla biraz oyun oynayabilir miyim? Hangi kırmızı pipo temizleyicisi daha uzun? Sana daha yakın olan mı yoksa bana daha yakın olan mı? Hayır. İkisi de kesinlikle aynı boyda. İnanılmaz değil mi?
Kimberly'nin numarası işe yarıyor çünkü beynimiz doğal olarak iki benzer objenin ana hattını kıyaslamış oluyor. İki obje arasında tek kıyaslanabilecek olan sarı V'lerdir. Beynimizin ana hattı daha büyük olanı seçerek kandırılmış oluyor.
Hey, buz bloklarını tamamen unuttum. Aa, hayır. Michael benimkini ortadan yok etmiş. Aa, sadece görsel bir göz yanılmasıymış, hepsi bu.
Sonunda Kimberly buz bloğunu aldığı için onun adına sevindim. Şimdi biraz kumsala gidelim. Burada Rifa bir şeyleri yok edecek.
Deniz kabukları sanki bir illüzyon yapılmış gibi her gün kumsalda beliriyor. Ama ben Yumna'ya bir deniz kabuğu yok etme numarası yapacağım. Buradaki büyük deniz kabuklarından birini yok edeceğim. Şimdi ihtiyacım olan şeyler bir Hindistan cevizi kabuğu ve de biraz sirke. Sirkeyi kabuğun üstüne döküyorum ve çok geçmeden yok olacak. O küçük baloncuklar işlerini yapmaya başladılar bile. Gördün mü? Şimdiden kırılmaya başladı bile. Ama bu bir şey değil. Sadece izle. Delicesine baloncuk oluşmaya başladı. Gördün mü? Planım işe yaradı. Kabuk tamamıyla havaya karıştı.
Rifa'nın deniz kabuğu deniz suyunda bulunan bir kimyasal madde olan kalsiyum karbonattan oluşuyor. Sirkenin içinde kalsiyum karbonatı eriten bir asit var. O baloncukları serbest bırakan şey ise karbondioksit gazıdır. Sonuç olarak kalsiyum karbonat eriyor ve denizin kabuğu ortadan kaybolmuş oluyor.
Hadi gel, biraz daha kabuk bulalım. Kumsalda o kadar çok kabuk var ki hepsini yok etmemiz imkansız gibi bir şey.
Bir güneşli gün daha. Bu güzel bir şey. Ama yağmurda sevdiğim bir şey var. O da gökkuşağı. Uzun zamandır hiç göremedim. Belki de kendi gökkuşağımı yapabilirim. Hey Daniel. Bana gökkuşağı yapmam için yardım eder misin? İşte güneşimiz burada. Elimde bir bardak su ve beyaz bir karton kağıdım var. Onu benim için tutar mısın? Su dolu bardak önde duracak ve ayna da suyun içinde duracak. Şimdi güneş orada. Aynanın açısını biraz ayarlamalıyız. Şimdi güneş ışınlarını aynadan kartona yansıtmalıyız. İşte burada. Kırmızı ve sarı ve yeşil ve mavi. Bir gökkuşağı görüyorum.
Güneş ışığı aslında birçok değişik renkten oluşuyor. Suyun içinden geçtiğinde ışık kırılır. Renkler de değişik açılarda kırılırlar. Bu da onların ayrılmalarını sağlar. Bu işlemin adına kırılma deriz. Ve bu yüzden yağmur yağdıktan sonra güneş ışığı yağmurun içinden geçer ve gökkuşağı oluşur.
Artık istediğimiz zaman bir gökkuşağını çağırabiliriz. Altında bir kase dolusu altın olmaması çok yazık.
Eğer taşınabilir bir gökkuşağın varsa neden bir sandık altına ihtiyacın olsun?
O altın dolu sandık çok işimize yarayabilir Dana. Hatta Jordan'ın son buluşu kadar işe yarayabilir.
Su terazisini bir tahta çubuğa bantladım. Şimdi de tıpaları çıkarıyorum ki su içinde hareket edebilsin. Şimdi iki su seviyesini de aynı çizgide tutuyorum. Eğer gözümden hayali bir çizgi çıktığını düşünüp iki su seviyesini Billy'nin tuttuğu sopayla eşitlersem bu mükemmel bir seviye çizgisi olur. Parmağını biraz yukarı kaldır Billy. Tamam, aşağı, aşağı, aşağı. Dur. İşte, onu işaretle. Şimdi de masanın diğer kenarı. Bir sonraki çizgiyi sopanın seviye çizgisinin buluştuğu yere atacağız. Biraz yukarı Billy. İşte, şimdi işaretle. Tamam, şimdi bir cetvel çıkaralım ve sonuçlara bakalım. Aşağıdaki işaret masanın okyanus tarafındaki kenarındandı. Üst işaret ise yüksek tarafından. Topların ortada durmamalarına şaşmamalı. Okyanus tarafındaki yer dokuz santimetre daha alçak. Yani bunu düzeltebiliriz. Buradaki küçük tahta kesikleri işimizi görür. Alçak olan tarafı dokuz santimetre yükseltmemiz gerekiyor. İşte bu daha iyi oldu.
Bu akıllı su terazisi dünyanın yer çekimi sayesinde çalışıyor. Hangi açıda olursa olsun tüpün iki tarafında da bulunan suyu aynı yüksekliğe getiriyor. İki suyun yüksekliğine karşıdan baktığınız zaman mükemmel bir seviye çizgisi elde edersiniz. İnşaatçılar bu çizgiyi yerin tamamıyla düz olup olmadığını görmek için kullanırlar. Bu herhangi bir inşaat başlamadan önce yapılan çok önemli bir işlemdir. Yoksa binanın eğimli bir alan üstünde kurulması tehlikeli olur.
Tamam Billy, şimdi üçgeni çıkar. Evet, tamamıyla seviyede. Bu oyunda seviyeli olmayan tek şey sonuçları olacak.
Görünüşe göre Billy'nin elinde alınması zor bir oyun var.
Kesinlikle öyle görünüyor ama bizim için oyun bitti sayılır çünkü bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.